Evet efendim, hayırlı olsun. Ee, güzel bir yeriniz var.
Teşekkür,
E, siz önce bir sizi tanıyalım.
teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Efendim ben Kubilay Gözalan. Ee, Viessmann Denizli bayisiyim. Aynı zamanda e, Almanya Münih'te de aynı şekilde Viessmann'ın bayiliğini yapıyoruz. Ee, güneş enerjisi, yenilenebilir enerji sistemleri üzerine çalışıyoruz. iki bin on iki yılından beri tecrübemiz var. Ee, istedik ki Denizli'de ener-, yenilenebilir enerji üzerine e, insanları, vatandaşlarımızı biraz daha bilgilendirelim. Bu düşünceyle bir showroom açtık. Şimdi showroom'umuzda da yenilenebilir enerjiye dahil olan her şey var elimizde. Ama Viessmann markasıyla ve Fronius markasıyla e, iki markanın bayiliğimiz var. Yani hizmet için buradayız.
Peki efendim, e, ürünlerden bahsedebilir miyiz? Biz Viessmann'ı hep doğalgaz e, kombisi olarak biliyoruz ama klima olarak da biliyoruz.
Kombi olarak da evet normalde. Evet.
Daha bir açarsanız.
Şimdi Viessmann yüz yedi yıllık, yüz yedi yıllık bir şirket biliyorsunuz. Ee, globalde olup da Türkiye'ye girmeyen birçok ürünü var. Ee, ama şu anda bizde çoğu ürünü globalden de taşıyabiliyoruz içeriye. Ee, güneş panellerimiz evet on beş yıl garantilidir. Ee, yirmi beş yılın sonunda yüzde seksen dört nokta yedi performans garantisi veren, aynı zamanda amonyak, işte deniz tuzu, ilaçlama ve arazideki tek sertifika olan panellerimizdir. Ee, Fronius invertörlerimiz vardır. Fronius invertörlerimiz de Avusturya malıdır. Ee, birbirine bağlantılıdır zaten. Yani bu işi yapan arkadaşlarımız bilirler.
Evet.
Ben
Bu hem ısıtma hem soğutma gibi değil mi?
efendim şöyle söyleyeyim. Ben yaptığımız birçok projemiz var Denizli'de. Biz normalde bir villaya girdiğimizde butik tarzı olarak çalışıyoruz. Butik tarzı şudur. Eve girdiğimizde öncelikli olarak evden doğalgazı çıkartırız.
Evet.
Güneş panellerimizi evin ne kadar yak-, e, kahvalık bir ihtiyacı varsa bunu karşılarız. İnvertörümüzü koyarız.
Evet.
İnvertörümüzden sonra on altı kavalık ısı pompamızı, eğer, e, ev sahibi ma-, e, havuzu varsa on altı kavada ısı pompası oraya koyarak normalde evden doğalgaz çıkartırız.
Hı hı.
Ev tamamen kendi enerjisi, kendi yenilenebilir enerji, ürettiği enerjiyle ev artık tamamen bağımsızdır. Fazlasını da tabii satar.
Peki efendim, güneş enerjisinden başka böyle ufak e, alet şeyler de görüyorum. Soğutma cihazları da görüyorum.
Evet.
Onlardan da bahsedersek.
Efendim havalandırma kitlerimiz var. Ee, direkt su arıtma cihazımız var ama bu bizim klişeleşmiş su arıtma cihazı değildir. Direkt tezgah üstünü korup direkt içme suyu olaraktır.
Evet.
Ee, şurada ayrı bir ürünümüz daha var. Bu da yerden ısıtma olaraktır. Yine panel, e, kurulum yaptığımız evlerde sadece o sıcak su, soğuk su olayını bitirmek için, e, böyle bir ürünümüz var. Bu da globaldedir. Türkiye'de çok yoktur.
Akülerimiz, bataryamız, bataryalarımız geldi. Şu anda yedi K W, yirmi K W'ye kadar hepsi mevcuttur elimizde. Bu da şudur, tam bağımsız olmak için. Yani enerji nakil hattının geçmediği ya da elektriğin olmadığı yerlerde de kullanabilir. Ya da ev sahibi de derse ki yok ben her şeyimi kendim üretmek istiyorum, ben bağımsız olmak istiyorum derse de yirmi K W'lık bataryamızı taktığımız ta- takdirde otomatikmen bağımsız artık yani.
Peki Hakan Bey, e, bunun hem pardon Kubilay Bey, e, buranın hem e, satışını hem de servisini de sizde var mıdır?
Kubilay. Kubilay Bey, evet. Şöyle e, çok profesyonel teknik personelim var. Hepsi enerji sistemi mühendisi.
Evet.
Montajımı yapan bütün e, takımdaki arkadaşlarım hepsi de enerji sistemi mühendisi, elektrik elektronik mühendisi. Yani işi bilen arkadaşlarla çalışıyoruz. Kendilerini yurt dışına götürdük. Yurt dışında eğitimler aldılar. Montaj eğitimi aldılar. Bir de yurt dışında çatılar diktir.
Evet.
Burası şeydir, daha zordur.
Evet.
E, kendi eğitimlerini, iki haftalık eğitimleri tamamladıktan sonra hepsi buraya dönüş yaptılar. Yani kadromuz çok iyi. E, iddialıyız da. Yani şöyle söyleyeyim. Kalite konusunda kesin iddialıyız. E, montajını yaptığımız bir eve verdiğimiz ürünler dahil, Viessmann ve Fronius verdiğimiz ürünler dahil yirmi beş yıl boyunca o eve gitmeme garantisi veriyoruz bir de.
Evet.
Arıza çıkarmama konusunda. Bunun garantisini veriyoruz.
Yani çok güzel. E, efendim güzel bir açılış da oluyor. E, katılım da çok.
Sağ olsunlar.
E, son olarak böyle bizi izleyenlerde bir şey neler söylersiniz?
Efendim yerimiz Bakırlı Kavşağı'nda. Almak için bile değil, bakmak için yine gelin.
Evet.
En azından bilgi, e, bilgi edinmek için yine gelin. E, bilgimiz parayla değil, <laughs> ücretsiz.
Evet.
Kesinlikle biz Denizli'ye zaten bunun için geldik. Yani bunun için showroom'umuzu açtık. E, bilgilendirme adına biz açığız. Herkesi bekleriz. Ka- kafeteryamız var içeride. Araç şarj istasyonumuz, ticari araç şarj istasyonumuz kuruluyor. Kendi e, showroom'umuzun üst katında yirmi K W'lık bir kurulum yapıyoruz şimdi.
Evet.
Bunu da ticari olarak da e, otoparkımızın olduğu yere koyacağız. Gelip geçenler de oradan araç şarj istasyonunu kullanabilecekler. Halkımızı bedava.
Evet.
E, artı oturma yerlerimizde olacak araç e, günlük U S B ve bilmem ne e, söyle
Ölçümü.
U S B şeylerimiz de var artık, yani tam şey olarak söyledim. Gelip geçen arkadaşlar da oradan da şarj edebilirler ücretsiz. Yani şu kısım tamamen ücretsiz bir kısım oluyor bizim. Ve bu yüzden de bilgi de ücretsiz bizde.
Peki efendim çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya da Hakan abi Hakan
Çok şey yapmaz. Buraya bağlı değil. Dedim bak ben çok
Evet efendim, önce bir sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, benim adım Erdem Önder. Viessmann'ın İzmir Bölge Müdürüyüm.
Evet, evet.
Ee, çok yıllardan beri Denizli'de faaliyet gösteriyoruz. Ee, bu tarz bir yatırım ama ilk kez yaptırıyoruz.
Evet.
O yüzden çok heyecanlıyız.
Ee, güzel bir açılış oluyor. Bize e, ürünlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii e, son zamanlarda yenilenebilir enerjiyle ilgili çok fazla konu ortaya çıktı. Ee, Avrupa'da yenilenebilir enerji kullanımı büyük şekilde teşvik ediliyor. Mesela Almanya'da iki bin yirmi beşten itibaren e, fosil yakıtlı kazan kullanımı, ısıtma ürünü kullanımı e, büyük oranda engellenecek. E, o yüzden hemen her şey elektrikli cihazlara dönüyor. Elektrikte mevcut şebekelerimiz bütün elektrikli cihazların yükünü karşılamaya yetmiyor. O yüzden elektriği yerinde üretmek gerekiyor. Viessmann'ın da bununla ilgili çok ciddi yatırımları var. İşte burada gördüğünüz paneller e, güneşten elektrik üretiyor. E, inverter cihazlarıyla bunlar şebekeye veriliyor alternatif akım olarak. E, ısı pompası gibi e, gene yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çalışan cihazları beslemek için kullanılıyor. E, bu konuda çok büyük bir gelişme potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden e, ben Denizli için de fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun hepimize. İyi günler.
Evet, merhabalar efendim. Önce sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar. Ben Furkan Durmuş, Viessmann Ege Bölge e, Müdürlüğü'nde satış uzmanıyım.
Efendim güzel bir açılış Denizli'de.
Evet.
Neler söylersiniz?
Bizim için çok değerli bir firma B B N Grup. Ee, onlarla beraber bu çözüm ortaklığında buluşmak, özellikle bu lokasyonda bizim için potansiyel vadeden bölgelerden bir tanesi. Burada onlarla hani güzel bir organizasyon içerisinde bulunmaktan biz de keyif duyuyoruz. İnşallah e, güzel işler yapacağız, güzel organizasyonlar yapacağız Kubilay Beylerle de bu şekilde.
Hayırlı olsun efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, çok sevgili hemşehrilerimiz, sevgili basın mensuplarımız. E, bugün yine şehrimizde bir iş yerinin açılışını gerçekleştiriyoruz ama e, iştigal konusu çok önemli. E, enerji maliyetlerinin yükseldiği bu dönemde yenilenebilir enerjiyle ilgili çok güzel e, bir iş yeri açıyoruz. Kendilerini tebrik ediyorum. E, sohbetimizde zaten bu işle e, yakından ilgilendiklerini belirttiler. E, ilimizde, ilçemizde yeni iş yerlerinin açılmasını Merkez Efendi Belediyesi olarak destekliyoruz bu zor dönemde. Hayırlı uğurlu olsun, kazançları bereketli olsun diyorum.
Evet, biz de gerçekten çok mutlu olduğumuz, sevindiğimiz bir açılış merasimindeyiz. Çünkü özellikle küresel ısınmanın getirdiği bir takım olumsuz sonuçlar ülkemizde enerji krizlerine de sebep olmaya başladı. Özellikle Enerji Kentleri Birliği toplantılarında da dile getirilen hususlar içerisinde sanayinin kendi enerjisini üretmesi ve temiz enerjiyi üretmesi gerçekten çok çok önemliydi. Şu anda da tam e, çevre günleri etkinliklerini gerçekleştiriyoruz. Bir çevre haftasını kutluyoruz. Çocuklarımızdan başlamak üzere çevrenin ne kadar önemli olduğunu ifade ediyoruz. Çocuklarımızın çevre haftası münasebetiyle hazırladıkları resimlerde gördüğüm en önemli unsur enerji ihtiyacımızı karşılarken, ısınma ya da soğutma ihtiyacımızı karşılarken çizdikleri o resimlerde bacalardan dışarıya atılan siyah dumanlar. Ama şu anda açılışını gerçekleştirmekte olduğumuz tesisimiz işte o siyah dumanların sona ermesine vesile olan bir tesisimiz. Dolayısıyla çevreye de çok ciddi şekilde katkısı olan bir tesisimiz olmuş olacak. Ben de işletme sahiplerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet başkanım, buyurun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Herkese gidelim.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, evet. Bir Hayırlı uğurlu olsun herkese. Hayırlı.
Hüseyin Bey, çok teşekkür ederim. Hüseyin Bey, sizi burada görmek gerçekten sizi görünce yani. Özgürüm, hoş geldiniz. İçeri gel.
Başkanım
Tamam.